Simit mi aldın?
Burası simitsiz olmaz. Anlat bakalım. Neymiş önemli olan?
Aslı'yı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Bizim evde.
Ne demek o şimdi ya?
Yani bizim evde çalışıyor. Bana seni çok eskiden tanıdığını söyledi. Eğer babama söylerse
Ne söyleyecekmiş babana?
bizim aslında hiç arkadaş olmadığımızı, eskiden birbirimizi tanımadığımızı.
Aslı Hanım sahalara geri döndü demek.
Korkut, biz niye yalan söyledik? Ya senin o CD'yi gönderirkenki asıl amacın neydi? Neden arkadaş olduğumuzu söyledik insanlara? Bak, beni yanlış anlama. Sen benim bu dünyada değer verdiğim tek insansın. O yüzden sen ne yaparsan yap, ne dersen de ben hep senin yanında olacağım.
Cennet. Ben o CD'yi Tolga'ya zarar vermek için gönderdim. Canı yansın istedim. Sana iyi biri olmadığımı söylemiştim ben. Sen benim gibi değilsin. Safsın. Tertemizsin. Yani benim tam tersim.
İyi ya. Birbirimizi tamamlıyoruz işte. Bak, bugün ne yapalım biliyor musun? Seninle hiç yaşayamadığımız o çocukluğumuzu yaşayalım.
Nasıl olacakmış o?
Hadi gel, görüşürüz.
Neredesin? Buluşmamız lazım.
Tabii evdeyim. Ne zaman istersen gel.
Geleceğim.